Hepinize selam millet. Bugün Wild Rift'te Draven oynayacağız.
İşimi seviyorum.
Bakalım Draven nasıl bir çarmış, nasıl güçlü bir şekilde oynanırmış onu öğreneceğiz. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben Halit Can Güneri. Wild Rift videoları çekiyorum. Haftada 2 gün Wild Rift atmaya çalışacağım. Draven çok güçlü bir hero. Hemen bahsedeyim ama bir yakalanma yaşayabiliriz. Şu an Q'mu açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tak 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 adamın kafasına vuruyoruz.
Beni sizler yarattınız.
Çok güçlü bir hero yani. 3 tane vurduk. Bakın ne hale geldi. Bence o çocuğu keseriz. Üstüne oynuyoruz. Bir tane daha vursam ölür. Ben uzaktan uzaktan vuracağım. Blitzcrank zaten oynuyor onlarla. Arkadaşlar size hızlıca bu arkadaşın yeteneklerinden bahsedeyim ama sıçra atıp mı alsam, aynen sıçra atıp aldım killimi.
İşimi seviyorum.
Arkadaşlar Q yeteneğiniz döner balta. Şifa şifa şifa, bir tane daha vurayım. Çok güzel. 2'de 2'mizi aldık. Hemen kısaca yeteneklerinden bahsedeyim size. Alacağımız itemlerden bahsedeceğim. Q yeteneğimiz döner balta. Döner balta ne işe yarıyor? Siz rakibe döner baltayla vurduğunuz zaman daha fazla vuruyor ve o baltayı tuttuğunuzda bir tane daha döner balta elde ediyorsunuz.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Şimdi W'sundan bahsedeceğim. W size anlık bir hız veriyor. Anlık bir saldırı hızı artışı veriyor. Ve eğer ki döner baltanızı yere düştüğünüzde yakalarsanız bekleme süresi sıfırlanıyor. Bir daha basabiliyorsunuz. Ama bu çok fazla mananızı harcıyor. O yüzden gereksiz yerlerde kullanmanızı tavsiye etmem. Bir dakika, şu an bir savaştayız. Döner baltam yok.
Hareketlerimden kaçının.
Ama şimdi geldi. Şu anda öldüler bu çocuklar. Bir tane daha vurursam ölecek. Kaçtı, sıkıntı değil. E yeteneğimi açtım. Hızlıca E yeteneğimle oynayacağım bu çocuklarla. Bu çocuk öldü. Arkadaşlar Jinx'e kilitlediğim için bir tık alamayacağım zannettim onu. Hemen düzelttim. Şimdi koridorumu hızlıca ittireceğim.
Beni sizler yarattınız.
Draven arkadaşlar agresif oynamanız gereken bir şampiyon.
En hassas yerlere.
Agresif oynarsanız her türlü oyunu kazanırsınız. ADC'ler arasında çok güçlü bir hero. Kaçma yeteneği çok iyi değil ama ben bu çocuğu bir tur daha keserim. Bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. W'mu basacağım. Aa, kuleye vuruyorum. Kuleye vurdum ya abi. Mekaniklere alışmak gerek. Vampir asamı aldım. Arkadaşlar ultimizden bahsedeyim. Ultisi Ezreal ve Jinx ultisi gibi global bir ulti attığınız zaman dönen bir balta gönderiyor. O dönen balta da herhangi bir rakibe değdiğinde geri dönüyor. Geri dönüş hasarı da var.
Şahane.
Şöyle SS verdim güzelce. Geliyorum diye girmesi için verdim. Buraya oynarız. Bu arada arkadaşlar baltalarınız nasıl düşüyor diye soracak olursanız baltayı vurduktan sonra hareket ettiğiniz yöne doğru düşüyor. Pasifinden hızlıca bahsedeyim. Bir dakika, şu çocuğu keseceğim.
Hareket.
Ah be, ölmedi. Ultimle alırım ben o çocuğu. Bekliyorum. Ultimi kullanmalı mıyım? Gerek yok ya. Ölmez falan şimdi. Onun duvarı var. Bildiğiniz üzere. Arkadaşlar pasifi şöyle. Altta gördüğünüz gibi Draven'ın küçük bir resmi var. O Draven'ın küçük resminde stack birikiyor. O stackler şu işe yarıyor. Biriktirdiğiniz zaman ne kadar biriktirirseniz kill aldığınızda o stackler sıfırlanıyor ve size altın olarak geliyor. Yani bu da çok hızlı bir şekilde kartopuya bağlamanızı sağlıyor. Bu çocuğu da kestik. Bu çocuğu da kestik. Bir tane daha vurayım. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Öldü.
Kuleyi alacağız. Kulenin altını çok önemli. Rakiplerde Ziggs var. Mundo var. Braum var. Ama hesap etmedikleri bir şey var. Bir de ben varım. Ben bu çocuğu bu arada keserim ya. Ultimi kullanacağım. Ultimi... Aga ya, oto kullandı adam. Şeyden çıktığı için ters tarafa yolladım ultimi. Neyse, sıkıntı yok. Aa, burada bir tık ölebilirim. Oynar mıyım? Oynar mıyım? Şifam var, sıçram var aslında ama bakıyorum. Braum'a vurmak istiyorum. Braum'a kitleyemedim. Tamam, sıkıntı yok. Kana susamışımızı bitireceğiz. Kana susamıştan sonra hızlıca Ebedi'yi bitireceğiz arkadaşlar. Ebedi bizi çok aşırı güçlendiriyor. W'nuzu lane'e giderken kullanabilirsiniz. O kadar fazla mana harcamıyor. Normal mobil olmayan League of Legends'ta çok fazla mana harcıyor W'nuz. Ama burada biraz daha az sanki. Ben onu gözlemledim. Bu çocukları oynarız. Gir, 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 gir. Gir. Hemen şu çocuğa bir tane daha saldırı yapsam. Ama V'yi öldüreceğim önce. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Buraya oynarım, buraya oynarım. Bunu da oynarım. Yo, bunu oynayamayabilirim. Sıçrama atacağım. Şuradaki eriğin tadına bakarsam ultisini kullanabilir ama ya. Oo, öldü bu, öldü bu. Çok güzel. 3'te 3'ümüzü aldık. Gayet kartopunu çok iyi bağladık. Bu arada pasifimize falan da hiç gerek yok yani. Adamlar geliyor, kafalarına tak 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 vuruyoruz, ölüyor. Hızlı bir şekilde burayı ittireceğim. Can çalmam da olduğu için kana susamışımdan hızlıca canımı dolduruyorum. Gördüğünüz gibi minyonlara bile çok büyük hasar atıyorum. Ultimi geliştirdim bir seviye. Ultimi şöyle kullanacağım mı diye düşündüm ama bana V geliyor. V'yi gördüm. V ile oynarım ben. Aa, V değilmiş. Ziggs'miş. Aa, ikisi de gelmiş. Güzel güzel o kill aldım. Bunu da alır mıyım? Alır. Ya ah be. Güzel kite atıyorduk. Bu arada kite'ı size tekrardan anlatayım arkadaşlar. Kite şudur. Vurup vurup geri çekilme. Vurup vurup geri çekilme. Bu ADC'lerin genel özelliğidir. Fazla kırılgan oldukları için uzaktan vurup çıkmaları gerekir. Ama Draven'da dediğim gibi bu hiç önemli değil. Çünkü tak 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 vuruyorsunuz ve ölüyor adamlar. Şöyle bir genel haritaya bakıyorum. Ortada bir Braum var. Artık mid'e gitme zamanı geldi. Zaten oraya aldık ama Jinx'i gördüm. Ben bir tur daha muhtemelen bota gideceğim. O Jinx'i öldürürlerse mid'e gidebilirim. Bakıyorum şu anda. O çocuğu öldürdüler ya. Ben burayı bir tur ittirdikten sonra mid'e doğru bir yavaştan yol almam gerekiyor. Güzel, onu da öldürdüler. Aslında buradan bir kule daha alabiliriz ya. Hazır adamlar yokken. Mid'e oynayacağız ama mid'e şu anda gitmek için erken. Şu an hala şey yapıyorlar. Şunu çalayım mı? <laughs> Tamam hadi çalmadım. <laughs> Çalamazmışım da zaten. Bir de Draven'da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hasarınız çok yüksek olduğu için minyonlar böyle şeyde kalabiliyor. Tam öldürme aşamasında kalabiliyor. O çok güzel. Bu çocuğu öldürdük. Bu çocuğu öldürdük. Tamam. Gayet güzel.
Bu arada Ziggs'i de öldürürüz gelirse. Gelmedi. Alameti açtılar üst taraftan ama ben buraya biraz daha oynamak istiyorum ya. Uzaktan uzaktan vuracağım. Şöyle kuleye vurdum bir iki tane. Tamam. Tamam. Ultimiz var, W'muz var, E'miz var. Şifamız var. Bence bu çocukla oynarız. Birazcık baitlemek için kulenin dibine giriyorum. Kuleden hasar alıp aslında benim üzerime oynamasını istiyorum birazcık. Şöyle minyonlara vurarak canımı dolduruyorum. Haritaya bakıyorum. Braum falan var. Tamam, bu çocuk da öldü. Bu çocuk da öldü. Ultimi kullandım. Adam güzel doşladı. Oraya gideceğini tahmin etmemiştim. Hemen şöyle. Ama Blitzcrank'in canı az ya. Ben aslında girip bu çocuğu kessem mi ya? Vazgeçtim. Kuleden 2 hit aldım. Hiç sıkıntı değil. Bu arada çift balta oynayabilirsiniz ama çift balta... Bakın bu arkadaşlar bu arada gördünüz az önce. Oo, iki tane ulti geldi. Az önce gördüğünüz dediğim şey şuydu. Bir dakika şunu alalım. Güzel. Onu da aldık. Onu da aldık. Onu da aldık. Güzel. Bu arada az önce gördüğünüz şey şuydu. Bir dakika. İkidir anlatamıyorum. Neyse bu sefer anlatacağım. Adamı vururken anlatacağım. Az önce gördüğünüz şey şuydu. Az önce vurduk. İleriye doğru gittik. Sonra bir anda geriye dönünce baltımız ileriye düştü. Bunu kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Gideceğiniz yönü önceden belirleyin. Yoksa baltanızı tutamazsınız. Çift balta oynayabilir misiniz? Oynarsınız. Nasıl oynarsınız? Bir tane baltanızı aldıktan sonra bir dakika şunu keseceğim. Ah be, girmeseydim keşke. Gördüm ama bombardıman topu aldım. Rakipte çok fazla kitle kontrolü olmadığı için bir tık bekletiyorum şu anda civa kuşağını. Civa kuşağı bildiğiniz üzere tüm kitle kontrolleri ortadan kaldırıyor. Havaya zıplatma haricindekileri. Cellad'ın çağrısı almamız lazım. Sebebi de şu. Karşıda Mundo var. Mundo da canını çok fazla yenilediği için Cellad'ın çağrısı alıp ağır yara açıp can yenilenmesini minimum seviyeye düşürebilirsiniz arkadaşlar. Kırmızıyı alacağım. Dakika 8'i geçtiği için şu anda daha fazla veriyor güçlendirmeyi. Ben bir ulti kullandım. Boşa gitti. Şöyle dönüş hasarını acaba birine vurabilir miyim diye bakıyorum. Jinx'i gördüm. Jinx'i keseceğim. Sonra bir de doğru yol alacağım birazcık. W'mu kullanarak bu çocuğa hızlanırım bence. Tamam. Bir tane vurayım. Onu tutayım. Tamam. Bu çocuk öldü. Bu çocuk öldü. Gayet güzel. Şurayı ittirip mid'e doğru yol alacağım. Kırmızım da var. Bayağı güçlüyüm şu anda. Yani karşıma geleni takır takır indiririm. Şu kuleyi alıp öyle geçeceğim oraya. Kule orada durmasın. Canı zaten bir falan onun. Hızlıca şurayı ittirdikten sonra kuleyi alıp mid lane'e gideceğim. Bu arada çift balta oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar iki tane baltanız olduğunda birisi herhangi birisiyle savaşırken birisi düştüğünde diğeriyle devam edebilirsiniz. Çocuğa vurdum. Bakın nasıl hasar aldı. Şöyle göstermek istiyorum. Azıcık ileri gittim ama.
Tamam. Şunu da vurayım. Bayağı 486 vuruyorum acı ya. Bayağı güçlü bu yani. Şu an totemim olmadığı için şuraya totem atamıyorum ama muhtemelen bana geliyorlar. Ben bunlarla oynarım. Ben bunlarla oynarım. Şuraya normalde totem atmak isterdim ama totemim olmadığı için birazcık geri kalacağım. Birazcık geri kalacağım. Şu anda gelirlerse bir tık sıkıntı. Braum'u gördüm üst koridorda. O yüzden burayı rahatlıkla oynayabilirim. Üstünde kırmızı da var. Şuraya bir gideceğim. Kim geliyor kim gelmiyor. Tamam, maviyi de alalım üstünde. Mana sıkıntısı çekmeyelim. Bakın baltalarımı tutuyorum. Çift balta oynamanız her zaman daha iyidir. Çift balta oynamanızı tavsiye ederim ama böyle orman yaratıkları falan alırken çift balta olmanıza gerek yok. Çünkü herhangi birisine vurmadığınızda baltanız elinizden düşüyor. Birisi geldiği zaman diğer baltamı açacağım ve çift balta oynayacağım ama herkes yukarıda olduğu için ben buradan bir kule daha alırım. Hatta oyunu bile bitiririm buradan ama hızlı bir şekilde oyunu bitirmek istemiyorum. Sebebi de ben 1 ve 5 yapmak istiyorum şu anda. Hani şurayı zorluyorum ki birileri gelsin, birilerini keseyim istiyorum şu anda. Hala gelmiyorlar, hala base atmıyorlar. Ya oyun bitsin mi istiyorsunuz arkadaşlar? Gelin işte. Şu an kimse gelmedi. Rakip takım komple öldü ama bir kişi hayatta. O da kim? O kim ya, hayatta olan kişi kim? Ha, katliam almışız. Ya Braum hayattaymış, tamam. Hayatta olan kişi Braum. Biraz bekliyorum. Diğerleri doğsun. Diğerleri doğsun. Diğerleri doğduğunda oynayacağım çift baltamı alıp. Şuradan baltamı düşürmek istemiyorum. Baltanın süresinin geçmesini görebilirsiniz Q yeteneğinizin üzerinde. Tamam, geldiler. Ben bunlarla oynarım. Çok güzel bir şekilde bana ulaşmalarını engelledim. Sıçramı kullandım çok hızlı bir şekilde girdikleri için. Dur bakayım, dur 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 dur, oynarız biz bunlarla. Gelin bakayım azıcık. Q yeteneğimi bir açayım da diğer Q yeteneğim hızlı gelsin. Çift balta oynamak istiyorum. Tamam, bana gelmediler şu anda. Mid lane'e gittiler. Bir tek Braum var burada. Braum'a bir tık vurayım şöyle. Oo, Braum'a vurduğumuz hasara bakar mısın? Çok güzel. Çok güzel. Blitzcrank'i oradan birisini çekersem bence oynarız. W'mu hızlı bir şekilde kullanacağım. Güzel, onu çektim. Ben şunu keseyim, onu da alacağım ultimle. Ultimizi fırlattık. Şuna da bir tane baltamızı fırlattık. 2'de 2'mizi aldık. Çok güzel oynadık burada arkadaşlar. Ben oyunu bitirmeye gidebilirim aslında ama oyunu bitirmek hiç istemiyorum çünkü bayağı güçlendim yani. Ben base atacağım acı. Normalde oyunu bitirirdim burada. Ama biraz daha oynamak istiyorum. Yani Draven'ın gücünü tam olarak size aktarmak istiyorum. Şöyle hayalet dansçımızı da aldık. Neredeyse full build olduk. Hızlıca gidelim. Olur. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Güzel güzel güzel. Buraya oynarız. Buraya oynarız. Bayağı canlar az. Bayağı canlar az. Oynarız burayı. Birinci hop bunu aldım. Hop bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Arkada Ziggs var, görüyorum. Canım az. Baltam düştü elimden. Baltam şu an yok. Baltasız vuruyorum. O çocuk benim kırmızımı öldü. Çok güzel. Bir tane ulti sallayacağım. Çok güzel. O da öldü. 3'te 3. 4'te 4'ümüzü aldık be. 4'te 4'ümüzü aldık. 5'te 5 gelir mi? 5'te 5 gelir mi? Bence gelir.
Koşalım üstüne çocuğun. 5'te 5'imiz de geldi be. 5'te 5'imiz de geldi. İşte budur. Çok güzel arkadaşlar. Draven'ın gücünü size gösterebildiğimi düşünüyorum. Burada muhtemelen oyunu bitireceğim. Bakıyorum şu anda. Evet ya, kimse yok. Bekleyelim şöyle minyonların gelmesini. Minyonlar geldikten sonra öldüreceğim üstümüze birisi koşmazsa. Üstümüze birisi koşarsa da öldürürüm onu. Şöyle bekliyorum. Bekliyorum. Kimse gelmiyor. Şu çocuğa bir tane vuralım bakalım. Güzel. Bakın. Güzel. Baltamı tutamadım. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel. Onu da kestik. Bu oyunu burada artık bitirmemiz lazım. Size gösterebileceğim çok bir şey kalmadı. Çok fazla cıvıtmadan bu oyunu bitirmek istiyorum. Bence bir tane daha 5'te 5 alır mıyız? Yok. Alamayacağız gibi. Dur. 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 Alacağız. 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 Yo, çaldı ama bizi ya. Aa, çok güzel. Oyun bitti arkadaşlar. Hemen şöyle istatistikleri gösterip oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Ya videoyu bitirmeyi düşünüyorum. İstatistiklere geçelim sizi çok bekletmeden. Açıl açıl açıl. Evet, 43K hasar atmışız arkadaşlar. Karşı ADC'nin hasarı 9K. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
I'm blue, I die, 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 I die. I'm blue, I die, I